Esselamu Aleyküm kıymetli takipçilerim. İstanbul Pendik'te bir esnafın medrese talebelerini uzaktan gördükten sonra onlara çikolata ikram etmek için yaşamış olduğu tatlı telaş izleyenlerin içini ısıttı. Biraz sonra o esnaf kardeşimizle röportajımızı yayınlayacağım. İstanbul'da bir grup hafızlık talebesi kaldırımda eğitim aldıkları medreseye doğru beraber ilerlerken talebeleri uzaktan gören esnaf hızlıca dükkanına giriyor. Öğrencilere ikramda bulunmak için koşturan esnaf elinde bir avuç çikolata ile geri dönüyor. Medrese talebelerine ikramını yetiştirmek için can pahasına koşturan esnafın tatlı telaşı güvenlik kameralarına yansırken izleyenlerin içini ısıttı. Esselamu Aleyküm kıymetli takipçilerim. Şu anda Pendik Kaynarca'da bulunan medrese talebelerine ikramda bulunmak için koşturan esnafımızı ziyarete geldik. Esnafımız görüntülerde medrese talebeleri için koşturup kendilerine çikolata ikram etti ve sosyal medyadan da binlerce olumlu yorum yağdı kendisine. Şu anda kendisinden gerçek yorumları alıyoruz. Evet Yusuf abi.
Ya hoş geldiniz. Ya öncelikle bizim yaptığımız bir şey yoktu yani. Orada bir ikram, yani bir çikolata verdik. O ikram olarak değil, biz yani Hürmet için aslında bizim oradaki niyetimiz hürmetti yani.
Alimlere hürmet etmek için.
İlim talebelerine, hafız talebelere, Kur'an talebelerine hürmetten dolayı biz öyle bir telaşa girdik. Bundan dolayı da böyle ben yani bu kadar kişinin sevineceğini, bu kadar kişinin bu olaya duygulanacağını ben bilmiyordum böyle. Çok duygulandılar.
Hesap edemedik.
Çok böyle arayıp dua edenler oldu. Bir de arkadaşlar bana söyledi, yorumları okuttular yani. Yorumlarda da ben yani herkesin böyle çok çok dua ettiğini gördüm. Yani bu dualar benim için dünyadaki en büyük zenginlik yani.
En büyük şerefti.
Zenginlik yani ilim talebelerine hürmet. Yani dünyada böyle zenginleştiriyorsa ahirette kim bilir neler kazandırır. Yani Rabbim dua edenlerden razı olsun. Yani bu büyük bir kazanç ve bu kazanca herkesi ortak etsin diyorum.
Ya alim ol, yani ya ilim öğreten ol, ya ilim öğrenen ol, yani ya talebe ol, ya dinleyen ol veya bunları, alimleri, ilim öğrenenleri seven ol. Sakın diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, beşincisi olma, yoksa helak olursun buyuruyor. İlim ve alim Cenab-ı Allah katında çok kıymetlidir. İnsanları kötü yoldan ilim ve alimler kurtarır Allah'ın izniyle. Rehber olmadan doğru yol bulunamaz. Büyük bir peygamber olan, yani ulul azım peygamberlerden olan Hazreti Musa Aleyhisselam, Cenab-ı Allah ile konuşmak şerefine kavuştuğu halde Hazreti Hızır Aleyhisselam'dan ilim öğrenmeye gelmiştir.
İmam-ı Ebu Yusuf'un rahimehullah çok sevdiği oğlu vefat edince talebelerine buyurdular ki defin işini siz yapın. Ben dedi hocam İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin dersine gidiyorum. Dersimi kaçırmayayım buyurdular. Kendisini vefatından sonra rüyada gördüler. Cennette İmam Ebu Yusuf Hazretleri çok ihtişamlı büyük bir köşkte idi. Buna nasıl kavuştuğu sorulunca ilim öğrenmeye ve ilmi öğretmeye olan sevgim ile buyurdu. İlim ve alim Cenab-ı Allah katında çok kıymetlidir. Bakın bunları hadis-i şeriflerde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam nasıl dile getiriyor öğrenelim. İmam Rafi'de geçen bir hadis, alime hürmet eden bana hürmet etmiş gibidir diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Onu ziyaret eden beni ziyaret etmiş gibi olur. Yine deylemi yoktur diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yine kıyamette abide, yani sürekli Allah'a ibadet edene cennete gir buyurulur. Alime ise halka şefaat için bekle denir. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir başka hadis-i şerifinde bir alim bir Müslüman şehrinden, bir Müslüman beldesinden gelip geçse alimin ölümüne üzülmeyen münafıktır. Bir alimin ölümünden daha büyük bir musibet yoktur. Bir alim ölünce gökler ve göklerde olanlar 70 gün ağlarlar buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Alim ölünce denizdeki balıklar bile kıyamete kadar o alime istiğfar ederler. Bir alimin ölmesi bir şehir halkının ölümünden daha büyük bir ziyandır diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ahir zamanda alimler ölür, cahiller de din adamı yerine geçirilir. Onlar da bilmeden yalan yanlış fetva verir ve kendisi saptığı gibi başkalarını da sapıttırır ve saptırır diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Büyük bir alim vefat edince feyiz vermesi kesilmez, daha da artar. Nasıl ki kınından çıkmış kılıç daha keskin olur, işte öyledir. Şimdi ise hocalara hürmetin, alimlere saygının önemi hakkında bilgiler vereceğiz. Saygı ibadetten önemlidir. Mesela ibadet etmeyen, günah işleyen kafir olmaz. Fakat Cenab-ı Allah'ın emir ve yasaklarını küçümseyen, beğenmeyen ve saygısızlık yapan ne olur? Kafir olur. İmam Maverdi Hazretleri de buyuruyor ki, talebe hocasının gösterdiği yakınlığa güvenerek naz etmemelidir.
Çünkü cahilin yanında susmaya mahkum olan bir alim zelil ve hakir duruma düşmüş olur. Esirler arasında bir cariyenin cömertliği ile meşhur olan Hatemi Tai Hazretleri'nin kızı olduğunu öğrenen Peygamber Efendimiz bir kavim içinde aziz iken zelil olana, zengin iken fakir düşene, alim iken cahiller arasında kalmış olayana acıyın buyurup o kızı serbest bırakmıştır. Tevazunun aşırı şekline temellük denir. Nefsini zelil etmek demektir. Bundan sakınmak gerekir. Temellük hocaya, üstada, alime karşı caizdir. Hadis-i şeriflerde buyuruyor ki, üstad hariç temellük mümin ahlakından değildir buyuruyor. Yani aşırı tevazulu olmak mı? Müminin ahlakından değildir diyor. Alime hürmet eden Rabbine hürmet etmiş olur. İlim öğrendiğiniz zata, ilim öğrendiğin hocaya tevazu gösterin buyuruyor. Hazreti Ali Efendimiz radıyallahu anh bana ilimden bir harf öğretenin kölesiyim buyurması, hocalara hürmetin, alimlere saygının önemini gösteriyor. Bir harften buradaki maksat ilimden bir meseledir. İmam-ı Şafii Hazretleri bir çobanı görünce hemen ayağa kalkar. Tabi yanındakiler bu çobana hürmetinizin sebebi nedir diye sual edince İmam-ı Şafii Hazretleri işte bu çoban var ya, bu zat var ya, bana kitaplarda bulamadığım ilimden bir meseleyi öğrettiği için, yani benim hocam olduğu için hürmet ediyorum buyuruyor. Doğru yolu bulmamıza sebep olanlara, bize çok lüzumlu olan ilimleri öğretenlere gösterilecek hürmetin önemini idrak etmeye çalışmalıyız. Mezhep ve itikat imamlarımıza, İmam-ı Gazali, Seyyid Abdülkadir Geylani ve İmam-ı Rabbani Hazretleri gibi din büyüklerimize saygı ve hürmetin önemini buradan da anlamalıyız. Evet, ehli sünnet aliminin bulunduğu zamanlarda sohbetinde bulunmak elbette çok büyük nimettir. Çünkü hadis-i şeriflerde buyuruyor ki, alimin sohbetinde bulunmak 1000 rekat nafile namaz kılmaktan üstündür diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Alim bulunmadığı zaman eskiden yaşamış ehli sünnet alimlerinin kitaplarını okumak gerekir. Bir alimin, ehli sünnet ve cemaat bir alimin kitabını okuyan az da olsa onunla sohbet etmiş gibi olur.